Aralıklı orucun beyin sağlığı üzerine etkisi gerçekten de en muazzam etkilerden bir tanesi. Şöyle söyleyeyim, böyle ailenizde Alzheimer'dır, demanstır, bunamadır, yani böyle Alzheimer gibi hani genetikle aktarılan hastalıklardan mevcutsa APOE4 geni diye adlandırılıyor. Bu genden mevcutsa annenize, babanıza ya da ailenizde varsa özellikle bence sizler bu konuya dikkat edin diye söylüyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu otofaji mucizesini, hani aralıklı oruçla birlikte otofaji aktive oluyordu ve sonrası bir sürü şey peşi sıra güzellikleri getiriyordu falan demiştim ya, bunlardan en iyi etkilediği, en güzel böyle yöne çevirdiği şeylerden, organlardan bir tanesi, hatta belki de en iyi etkilediği, en baştaki organ beyin diyebilirim. Hatta demiştim ki işte büyük düşünür ve filozofların bile işte oruç tutaraktan düşünce yetilerini geliştirdiklerini, hafızalarını geliştirdiklerinden falan bahsetmiştim. İşte bakın hiç de boşuna değil, gerçekten beyin hücrelerini yenilemek, tekrardan yeni sağlıklı hücreler üretmek için en iyi şeylerden bir tanesi aralıklı oruç. Şöyle, şimdi aralıklı orucun başlamasıyla, yani otofajinin daha doğrusu başlamasıyla birlikte 14. saatten sonra BDNF diye bir hormon sentezlenmeye başlıyor. Brain Derived Neurotrophic Factor diye. Bunu BDNF diyelim biz. Şimdi bu BDNF beyin hücreleri için aslında o kadar önemli bir şey ki, şöyle yeni işte beyin hücreleri üretilmesi ya da işte tamir edilmesi, yani şöyle söyleyeyim, Alzheimer, demans, Parkinson, işte epilepsidir ya da depresyondur, böyle hani yine beyinle ilgili olan rahatsızlıklar konusunda hem bu hastalıkları önleme konusunda, dediğim gibi o APOE4 geniniz varsa, eğer ailenizde hani Alzheimer geni falan varsa bunları önleme konusunda, hem de böyle yakalandıktan sonra falan onu yavaşlatma konusunda bilimsel olarak da kanıtlanmış olan bir şey. Tabii ki de ekstrem durumlarda hekiminize danışarak hekim kontrolünde yapmanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Bunu da dipnot düşüyorum. Ama gerçekten bu BDNF hormonunu, BDNF maddesini hiç yabana atmayın. Hakikaten bizim böyle en büyük kazanımlarımızdan birisi olacaktır. Dipnot düşüyorum. Beyin hücrelerinin enerji metabolizmalarını da düzenleyen bu BDNF maddesi, yani beyinde eksikliğinde ise bu az önce bahsi geçen, hani demiştim ya, nörodejeneratif hastalıklar dediğimiz işte Alzheimer'dır, demanstır, Parkinson'dur, epilepsidir, şudur budur, bunamadır, bunlara falan riskini büyük oranda arttırdı eksikliğinde. Ama vücutta, yani beyinde olduğunda ise o riski büyük ölçüde düşürdüğü kanıtlanmış. Yani gerçekten çok önemli bir madde. Hakikaten önemsenecek bir madde diye düşünüyorum. Beynimizin öğrenme ile ilgili olan bölümü olan hipotalamus tabii ki de bizim için yine çok önemli şeylerden bir tanesi. Şöyle söyleyeyim, açlık hormonu vardır. Grelin diye duymuşsunuzdur. Grelin hormonu o kadar faydalı bir hormon ki geçmişten günümüze hatta faydalı olduğu geçmişte bile söyleniyor. Şöyle söyleyeyim, bu grelin yani açlık hormonu bu kısımları etkileyip, yani oraya etki ederekten beynimizin daha iyi öğrenme ve öğrendiklerini de hafızada tutması için yine etkiyen şeylerden bir tanesi. Bu da aralıklı açlıkla birlikte pik yapan şeylerden bir tanesi. Keza bahsettiğim üzere growth hormon yani büyüme hormonu da beyin hücrelerinin tazelenmesi, yenilenmesi, yenilerinin üretilmesi ve kötü durumda olanların da tamir edilmesi için en önemli hormon growth hormon, büyüme hormonu. Özellikle dediğim üzere uykuda sentezleniyor. Çocukluk çağlarında çok büyük oranda sentezleniyor ki uyusun da büyüsün dandini diyoruz ve uyuduklarında çocukların büyümeye yol açarken 30 yaşından sonra sentezi azaldığı için bizim onlardan farkımızı aslında ortaya çıkaran şeylerden bir tanesi bu growth hormonumuzun bir tık azalmaya başlaması. Ama yine de 30 yaşından sonra da sentezlenmeye devam ediyor. Büyükler için de böyle uykuda falan sentezlendiğinde tamir işine yarayan bir hormon. Özellikle onu söyleyeyim. Tamir işte böyle eksik gedik ne var onları falan hani düzelten, bizim için artık 30 yaşından sonrakiler için bu işe yarayan, 30'dan önceki küçükler için ise küçüklükte büyümeleri için yarayan bir hormon. Özellikle uykuda sentezlenen ve bunun dışında aralıklı açlıkla özellikle otofajiden sonra sentezi artan ve yine bizim için en faydalı olan hormonlardan bir tanesi. Burada da dikkat çekmek istiyorum. Zaten demiştim ki sindirim prosesi ciddi manada enerji gerektiren bir proses ve vücut içerisine böyle yiyecek bir şey almadığı zaman dinlenme fazına geçiyor ve çok daha rahatlıkla eksik gedik nerede ne varsa onu gidip algılayabiliyor demiştim. İşte bu bağlamda da tamir kısmında da yani vücutla ilgili olan şeyleri algılayıp dinlenip işte tamir kısmına geçme kısmında da yine en iyi şeylerden birisi bu aralıklı oruç kısmı. Zaten oruç halindeyken ağır metabolik faaliyetlerle ilgilenmeyip dinlenme fazında olan beyin çok daha rahatlıkla bilgileri alır ve aldığı bilgiyi de hafızasında tutar. Yani demiştim ya, sindirim prosesi gerçekten çok büyük enerji gerektiren bir proses diye. Vücut aslında beyin de dahil dinlenip onun için enerji sarf etmeyip nerede eksik, nerede gedik, ne var onları tespit edip hemen de olaya müdahale etmesi açısından, yani eksik gedik ne varsa onları toparlaması açısından beyin içinde öyle. Yani onlarla falan meşgul olmayıp, yani kötü böyle onu yoracak şeylerle meşgul olmayıp hem aldığı bilgiyi tutma, hafıza tutma ve öğrenme kısmında yine en iyi şekilde aralıklı açlıkla aktive oluyor. Yani bilimsel veriler ışığında otofajinin yani aralıklı orucun beyin sağlığı üzerine etkilerini özetleyecek olursak, otofajinin başlamasıyla birlikte salgısı artan growth hormon, BDNF hormonu ve artı grelin hormonuyla birlikte beyin daha aktive hale gelir. Yani daha iyi öğrenme, algılama haline geçer. Hatta tamir kısmına geçer dediğim gibi beyin hücrelerinin tamir edilmesi kısmında da yine hem de daha iyi odaklanma, hafızada tutma, yani aklınıza gelebilecek en iyi şekilde beynimizi kullanabilmemiz için ve bilişsel fonksiyonlarımızı da yine en iyi şekilde tutabilmemiz için aralıklı oruç en iyi şeylerden bir tanesi.
Bu az önce bahsettiğim beyin nörodejeneratif hastalıklarını demiştim yani işte Alzheimer'dır, demanstır, bla bla onlardan bahsetmiştim. Onlara karşı korumasının yanında bir de beyin sisi hastalarının, hani beyin sisi, beyin bulanıklığı olan hastaların da artık böyle aralıklı oruçla birlikte beyinlerinde yani zihinlerinin daha berrak, daha rahat algılama, yani daha bu konuda rahatlamış oldukları gözlemlenmiş, onu da söyleyeyim. Beyin üzerine etkisi de bahsettiğim üzere gerçekten kayda değer. Hatta belki de en önemli şeylerden bir tanesi. Bence önemseyin derim. Çünkü zaten hani demiştim büyük düşünürler falan. Hatta isterseniz onların sözlerinin olduğu kısımlar vardı. Hatta onları da buraya ekleyeyim isterseniz. Sesim de hafiften kısılmaya başladı. Bir saniye, çok özür dileyerekten şarjım da bitmek üzere. Neredesin? Heh, buldum. Hemen şunları da size okuyabilir miyim? Şimdi oruçla ilgili sözler de var tabii ki de. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Oruç tut, sıhhat bul. Tabii ki de Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisidir. Bunun dışında şöyle, oruç en iyi tedavidir, içimizdeki hekimdir der sevgili Paracelsus. Bunun dışında fiziksel ve zihinsel verimlilik için oruç tutarım der sevgili Platon. Bu bir de birkaç bir şey daha söyleyeyim mi ben size? Hani geçmişten günümüze böyle söylerlerdi. İnsanoğlunun doldurduğu en pis kap midedir derlerdi ama buradaki hadis diye belirtilirdi fakat sahih mi değil mi gerçekten hatırlamıyorum. Ama bence bunda da şeyi kastetmişlerdir. Geçmişten günümüze gelen bir söz gibi bile olsa nasıl diyeyim, hakikaten midemize doldurduğumuz onca fazlalıktan dolayı hastalanıyor. Hatta derler ki yine hadis olabilir, sahih mi değil mi hatırlamıyorum ama bir tane Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hadisidir diye hatırlıyorum. Midenizin 1/3'ünü yemek, 1/3'ünü su, 1/3'ünü de havayla doldurun falan diye. Şimdi yine eğer sahih değilse ya da yanlış hatırlıyorsam eğer de yine aynı bağlamda bir söz oluyor. Geçmişten günümüze böyle aktarılan bir şey oluyor. Şöyle yine az yemenin, yani çok fazla mideyi böyle tıka basa doldurmamanın sağlık açısından bize iyi olacağı anlamına getiren sözlerden biri ya da dediğim gibi yanlış hatırlamıyorsam hadis diye düşünüyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Sesim gerçekten çok kötü durumda. Artık böyle son deminde konuşmaya çalışıyorum. Aralıklı orucun beyin üzerine etkisini de burada bitirelim isterseniz. Gerçekten faydaları saymakla bitmeyecek kadar çok güzel, çok özel bir uygulama şu oruç uygulaması. İster Ramazan orucu olsun, ister aralıklı oruç olsun, hakikaten sağlığımıza sağlık katacak, özellikle de sağlıklı insanların sağlığına sağlık katacak olan bir şey olduğu için kesinlikle şiddetle tavsiye ettiğim bir uygulama diyorum. Kendim de uyguluyorum. Artık böyle bir güne kadar çıkardım. Yani nadir de olsa 24 saat açlığı bile uyguluyorum. Bayanlar dikkat ederek yapması gerekiyor söylediğim üzere. Bence siz de eğer uygulamak isterseniz alıştırdıktan sonra Dipnot düşüyorum. Otofajiniz bol olsun, hücreleriniz tazecik, yenicik olsun. Mutlu mesut olun diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.